Merhaba değerli arkadaşlar. Kolay Yöntemlerle Rusça kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde var olmak, olmak, bulunmak, бывать, быть fiillerinin tüm zamanlarda kullanımı öğreneceğiz. Şimdiki ve geniş zamanda olur, oluyor, bulunur, bulunuyor, var, vardır anlamlarla kullanılan бывать fiili tamamlanmamış kurallı bir fiildir. Şimdiki zamanda birinci grupta çekimlenir ve düzenli olarak gerçekleşen eylemleri anlatır. Yalın haldeki бывать fiilden т мягкий знакı düşer ve birinci grup ekleri alır. Fiilimizi okuyalım. Бывать. Бываю, бываешь, бывает, бываем, бываете, бывают. Bir de kişi zamirlerle birlikte okuyalım. Я бываю, ты бываешь, он, она, оно бывает, мы бываем, вы бываете, они бывают. Gelecek zamanda olacak, bulunacak, ecek, acak anlamlarla kullanılan быть fiili tamamlanmamış, düzensiz şekilde şimdiki zamanda birinci grupta çekimlenir. Tek başına kullanıldığında olacak, bulunacak anlamı verir. İkinci bir fiil ile kullanıldığında ecek, acak gelecek zamanı belirtir. Быть yalın haldeki fiilden ı, t мягкий znak düşer, farklı şekilde ana kelimesi olur ve şimdiki zamandaki birinci grup ekleri alır. Буду, будешь, будет, будем, будете, будут. Bir de kişi zamirlerle birlikte okuyalım. Я буду, ты будешь, он, она, оно будет. Мы будем, вы будете, они будут. Geçmiş zamanda oldu, bulundu, vardı, yoktu, dım, dim, dum, düm anlamlarla kullanılan быть fiili geçmiş zaman ekleri alır. Genellikle где sorusuna cevap verir ve v veya na edatlarla birlikte kullanılır. Yalın haldeki быть fiilden t мягкий znak düşer, eril için l, dişi cins için la, nötr cins için lo, çoğul için li ekleri alır. Был, была, было, были. Bir de kişi zamirlerle okuyalım.
Bir erkek için я, ты, он был. Bir bayan için я, ты, она была. Nötr cins için оно было. Çoğul kişiler için мы, вы, они были. Şimdi alıştırmalarımızı yapalım ve bu fiillerin tüm zamanlarda kullanımı öğrenmeye çalışalım. Akşamları evde olurum. Akşamları evde oluyorum. Olurum, oluyorum Türkçedeki karşılığı Rusçada бывать fiili kullanacağız. Ya çekimin yu harfi gelir. По вечерам я бываю дома. Bu akşam evde olacağım. Olacağım Türkçedeki gelecek zamanı karşılığı Rusçada быть fiili ya çekiminin u harfi alarak kullanılır. Сегодня вечером я буду дома. Dün akşam evdeydim. Dım anlamla Türkçedeki karşılığı Rusçadaki быть fiili geçmiş zamanda kullanacağız. Вчера вечером я была дома. Burada bir bayan konuşuyor. Eğer bir erkek olsaydı A harfi düşerdi ve вчера вечером я был дома olurdu. Moskova'da kışın çok soğuk olur. Çok soğuk oluyor. Şimdiki zamandaki üçüncü et eki getireceğiz. Зимой в Москве бывает очень холодно. Bu kış Moskova'dan çok soğuk olacak. Этой зимой в Москве будет очень холодно. Geçen yıl Moskova'da çok soğuktu. В прошлом году в Москве было очень холодно. Neden nötr cinsi lo eki getirdik? Çünkü soğuktu. Soğuk, холодно o harfle bitmiş nötr cinsi olduğundan dolayı nötr cinsi lo eki getirdik. Genellikle pazartesi meşgul olurum, meşgul oluyorum. Обычно в понедельник я бываю занят. Burada konuşan bir erkektir. Eğer bir bayan konuşsaydı kısa sıfatımız A harfi alırdı. Обычно в понедельник я бываю занята olurdu. Pazartesi günü meşgul olacağım. В понедельник я буду занят veya bir bayan için в понедельник я буду занята.
Pazartesi günü meşguldüm. В понедельник я был занят. Burada ya kişi bir erkektir. Eğer bir bayan olsaydı в понедельник я была занята olurdu. Arkadaşlarım sık sık piknikte bulunurlar. Мои друзья, они çekimi yapacağız. Şimdiki zamanın ют eki getiririz. Мои друзья часто бывают на пикнике. Bir hafta sonra arkadaşlarım piknikte olacak. Через неделю мои друзья будут на пикнике. Bir hafta önce arkadaşlarım piknikteydi. Неделю назад мои друзья были на пикнике. Asla tartışmamız olmaz. Olmuyor. У нас никогда не бывает ссора. Asla tartışmamız olmayacak. У нас никогда не будет ссоры. Asla tartışmamız olmadı. У нас никогда не было ссоры. Şimdiki ve geniş zamanda ссора yalın halde bulunuyordu. Gelecek ve geçmiş zamanda не будет, не было olumsuz fiilleri yanına kelimeler tabii ki in halinde bulundu. Bazen misafirlerimiz olur, bazen misafirlerimiz oluyor. Иногда у нас бывают гости. Çoğul eki getirdik. Yarın misafirlerimiz olacak. Завтра у нас будут гости. Dün misafirlerimiz vardı. Вчера у нас были гости. Dürüst insanlar her zaman var. Her zaman vardır. Всегда бывают честные люди. Люди çoğul olduğundan dolayı ют eki getirdik. Dürüst insanlar her zaman olacak. Всегда будут честные люди. Dürüst insanlar her zaman vardı. Всегда были честные люди. Aslında son cümleden güzel bir cümlede kurabiliriz. Dürüst insanlar her zaman vardı, var, olacak. Всегда были, бывают, будут честные люди. Şimdi бывать fiilinin geçmiş zamanı ve быть fiilinin emir kipi görelim. Бывать fiilden T мягкий знакı düşer, eril, dişi, nötr, çoğul olarak geçmiş zamanların ekleri alır. Бывал, бывала, бывало, бывали. Kişi zamirlerle birlikte ise я, ты, он бывал, Dişi cinsler için я, ты, она бывала. Nötr cins için оно бывало. Çoğul kişiler için мы, вы, они бывали. Bir cümle kuralım. Henüz Rusya'da bulunamadım. Henüz Rusya'da olmadım. Я еще не бывала в России. Быть fiilinin emir kipi будь'tir. Будь, ol, bulun. Будь emir kipin yanına T eki geldiğinde çoğul kişiden bahsedilir veya nazikçe konuşulur. Будьте, olun, bulunun. Şimdi birkaç alıştırmamızı bakalım. Sabah orada ol. Утром будь там. Sabah orada olun. Утром будьте там. Emir cümlemizi yanına lütfen, пожалуйста sözcüğü getirdiğimizde bu cümle rica cümleye çevirmiş oluruz. Sabah orada ol lütfen. Утром будь там, пожалуйста. Veya пожалуйста sözcüğü cümle başına da gelebilir. Пожалуйста, утром будь там. Mutlu ol. Будь счастлив. Mutlu olun. Будьте счастливы. Çoğul yaptık. Arkadaşlarının yanında ol. Будь рядом друзей. Eşim ol. Будь моей супругой. Veya rica cümleyi de çevirebiliriz. Eşim ol lütfen. Будь моей супругой, пожалуйста. Veya пожалуйста sözcüğü cümleyi başına da getirebiliriz ve her zaman virgülde ayırırız. Пожалуйста, будь моей супругой. Akıllı ol. Будь умным. Akıllı olun. Будьте умными. Akıllı ol lütfen. Будь умным, пожалуйста. Dersimiz Rus şair Shakespeare'in sözüyle bitirelim. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Быть или не быть. Вот в чем вопрос. Evet değerli arkadaşlarım, bugünlük bu kadar. Sıradaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.